Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar efendim, nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Sevgili kardeşlerim, malumunuz zor dönemden geçiyoruz, zor süreçten geçiyoruz. Covid on dokuz virüsü uğramadığı yer, yakmadığı can hemen hemen kalmamıştır desek yeridir. Günlük vaka sayılarını hep birlikte takip ediyoruz. Şimdi ee, çok fazla dağılmadan değineceğimiz konu açık liseli kardeşlerimizin merakla beklediği bir açıklama nedir? Şimdi tamam, e, bu hafta sonu sınav olacaktı. Sınav iptal edildiği kararı resmi kurumlardan açıklandı. Ama daha sonrasında ne olacağı hakkında hiçbir bilgi yok. Birazdan biraz daha konuyu detaylandıracağım ama öncesinde birkaç konuya izninizle değineyim. Daha sonra ana konumuza geçelim. Şimdi öncesinde lütfen kanalımıza abone olmamışlar varsa e, abone olalım. Ne yapalım? Videoları beğenelim, yorumlar yapalım, paylaşalım, önerelim. Bunlar önemli kardeşlerim. Çünkü bu sesi başka türlü duyuramayız. Bu birincisi değinmek istediğim. Diğer bir konu. Bu akşam yine bir canlı yayınımız olacak. Fakat farklı. Ee, sürekli bizi takip edenler bilir. Hemen hemen her akşam canlı yayında oluyoruz saat yirmi birde. Bu akşamki canlı yayınımız Instagram'da olacak. Instagram'da saat dokuz gibi Instagram'da canlı yayın açacağım. Duyduk duyma demeyin. Sizler de herkese haber edin. Buyurun hasbihal edelim hep birlikte. Instagram adresim ise e, buraya bir yere yazarım. Küçük harflerle Fatih nokta isleyen. Tekrar ediyorum. Fatih nokta isleyen. Bu kısa açıklama yaptıktan sonra hemen süratle konumuza tekrar dönelim. Konumuz önemli. Değerli kardeşlerim. Birlikte, yani hep birlikte, sadece kendime bunu asla addetmiyorum. Hep birlikte mücadelesini verdik. Sürekli konuyu gündemde tutmaya çalıştık. Dedik ki bu sınav yüz yüze olmasın. Bu sınavın yüz yüze yapılması çok uygun değil. Böyle bir ortamda, böyle bir dönemde vaka sayıları inanılmaz sayılara ulaşmışken bu sınav olmasın. Peki nasıl olmasın? O da önemli. Sınav yüz yüze olmasın. Okullar kapatılmışken, öğrencilerimiz evlerine gönderilmişken bu kadar insanı da bir araya toplamak çok doğru değil. Defaatle bunu söyledik ve dedik ki bu sınav yüz yüze olmasın. Ve arkasında şunu da ekledik. Bu sınav tarihi itibariyle önemli bir sınav. Yani Aralık ayındayız ya, başka bir önem, önem de var bu sınavın. Bu sınavın başka önem, yani diğer dönemlerdeki sınavdan hariç bu Aralık dönemindeki sınavın başka önemi de var. Dolayısıyla bu sınav olmalıydı ama nasıl olmalıydı? Teklifimiz şuydu. Sürekli gündeme çalışmaya çalıştık.
Bu sınav online olsun. Bir kısım dedi ki işte Milli Eğitim'in alt, altyapısı yok vesaire gibi açıklamalar geldi. Bu sınav işte online olmaz gibi gibi. Ben oralara çok şey girmek istemedim ama bu sınav online olabilirdi ama olmadı. Peki ne oldu? Sınava üç dört gün kala resmi kurumlardan açıklama geldi ve sınavın ileri bir tarihe ertelendi açıklaması. Peki daha sonrasında herhangi bir açıklama geldi mi? Hayır. Şimdi örgün tarafına baktığımızda o süreç çok güzel e, yürütülüyor. Sürekli açıklamalar yapılıyor. Planlı ilerliyor. Yani en azından öğrencilerimizin kafasında hiçbir soru işareti kalmıyor. Doğru mu? Yani ne kadar işte okulların kapalı kalacağı, sürecin nasıl işletileceğiyle alakalı detaylı bilgiler paylaşılıyor. Ama iş açık lise tarafına geldiğimizde e burası da bizim öğrencilerimiz değil mi? Burası da kendileri emek sarf etmiyorlar mı? Elbette ki sarf ediyorlar. Elbette ki onlara da eğitime gönül vermiş kardeşlerim. Peki bu kardeşlerimizin talebi nedir? Bir açıklama, yani takvim, süreç nasıl işleyecek? Öyle görünüyor ki bu sınav yakın bir tarihte yapılmayacak. Çünkü pandemi, vaka sayıları, test sayıları inanılmaz sayılara ulaşmış durumda. Dolayısıyla şu tarihte sınav olur, bu tarihte sınav olur, işte tarih paylaşılması zor gibi görünüyor. Ama bu sınav olmalıydı aynı zamanda. Madem sınav olmuyor, olamıyor, online sınav diyoruz, ona da bir açıklama gelmiyor yetkililerimizden. O zaman buradan diyorum ki bu sınavın tarihi itibariyle, yani tarihinin önemi itibariyle, bunun altı çiziyorum. Aralık ayındaki sınavın önemi çok büyük idi. Farklı anlamları var. Nedir bunlar? Üniversite kazanmış kardeşlerimiz var. Buradan alacakları kredilerle üniversitelere yerleşeceklerdi. Başka? Mezuniyet yaklaşmış kardeşlerimiz var yıl sonu itibarıyla. Bu kardeşlerimiz de diplomalarını alacaklar. İşte iş görüşmesi. Çünkü binlerce mesaj geliyor kardeşlerim. Ben buradan, ben buradan yetkililere, Milli Eğitim Bakanlığı'na, Sayın Bakanımız Ziya Selçuk Beyefendi'ye, elçiye zeval olmaz Sayın Bakanım. Bakın başka bir dönem olsa aslında bu konuda çok ısrarcı olmam ama Aralık ayı olması hasebiyle bu kardeşlerimizin bir otuz beş kredi talepleri var. Lütfen bu talebe sessiz kalmayalım. Lütfen bu talebi görmezden gelmeyelim. Kardeşlerimizin otuz beş kredi talebine de, yani bu dönem için aslında e, şurada hemfikiriz. Yani her dönem için bu şekilde ilerlemez. Her dönem otuz beş kredi mi verilsin? Çözüm bu mu? Değil. Benim çözümüm, bu süreçteki benim çözümüm daha önce dile getirdiğim gibi online sınav yöntemi gündeme alınmalıydı. Ama alınmadı. Alınmadıysa bunun suçu bu kardeşlerim elbette ki değil. Mağduriyeti elbette ki bu kardeşim, kardeşlerim yaşamamalılar. O sebeple bu kardeşlerimizin mağdur olmaması için tekrar ediyorum, Aralık ayı sınavının farklı anlamları vardı diğer dönemlere nazaran.
O sebeple bir kez daha, bir kez daha bir otuz beş kredi daha verilebilir diye düşünüyorum ve bu kardeşlerimin taleplerini başta Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk Beyefendi olmak üzere tüm yetkililere öğrenci kardeşlerim adına iletmek istiyorum. Evet, farkındayım, çok sıcak bakılmıyor. otuz beş kredinin verilme sürecine çok sıcak bakılmadığının farkındayım. Ama dönemin de lütfen farkına varalım. Bundan sonraki dönem içinde bu online sınav sürecini de ciddi ciddi artık düşünelim ve hayatımıza alalım bu süreci. Bu online sınav dönem nasıl yapılır? Bununla alakalı da çalışmalar yapılmalı. Çünkü gördüğünüz üzere vaka sayıları otuz binleri şu an zorlamakta. Dolayısıyla yakın bir tarihte bunun bir çözümü bulunmaması ihtimaline karşı her zaman için bir B planı olmalıydı. Tekrar ediyorum, otuz beş kredi Aralık sınavının önemine binaen ikinci bir defa daha bu kardeşlerimize verilebilir, hiçbir öğrencimizi mağdur etmemek adına. Başka? Bakın açık liseli, mesleki açık liseli kardeşlerim var. Daha henüz onların kredilerinde bir indirim maalesef ki olmadı. Daha onları konuşamıyoruz bile. En azından şu dönemi atlatabilmek adına yakın zamanda bu sınavın olmayacağı görülüyor. Çünkü zaten öyle bir şey olsa yetkililerimiz açıklama yapar. Buradan ayrıca yetkililerimizi de Hayat Boyu Öğrenme Müdürlüğü'nü, A Ö L resmi sayfasının yetkililerini lütfen göreve davet ediyorum. Bu kardeşlerimiz açıklama bekliyorlar. Açıklama bekliyorlar. Yani ne olacak bizim halimiz? Ne olacak bizim durumumuz? Üniversiteyi kazanmış kardeşim, bu sınav olmazsa benim durumum ne olacak? Soru soruyor. Ama yetkililerimizden yapılan açıklama, sınav ileri bir tarihe ertelenmiştir. Bu kadar. Olmamalı, böyle olmamalı. Bu kardeşlerimizin de detaylı açıklamaya ihtiyacı var. Hak etmiyorlar mı? Elbette ki hak ediyorlar. Bu Aralık dönemini hiçbir öğrenci mağdur olmadan geçirebilmek adına ben buradan bir kez daha altını çiziyorum son kez. Bu otuz beş kredi verilmeli. Ya bu sınav online yapılmalı ki zayıf bir ihtimal. Çünkü yapılmamış bir çalışma. O zaman hiç kimse mağdur olmaması için otuz beş kredi verilmeli ve bir sonraki sınav dönemine de online sınavla alakalı çalışmalar yapılmalı diyorum. Umarım sesimizi duyurabiliriz. Umarım yetkililer bizleri duyarlar ve hiçbir öğrencimizin mağdur olmaması adına gerekli tedbirleri alırlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.